Neredeyim ben ya? Neredeyim? Arkadaşlar ıssız bir adada olduğuma inanmıyorum. Ama yanımda bir sürü ölümsüzlük totemi almıştım. Bu da benim için bir avantaj. Büyülü netherite kılıcım var ve netherite bloklarım var envanterimde. Bunları netherite'e dönüştürebiliyor muyum acaba? Dönüştürebiliyorsam çok iyi. Şöyle netherite yazalım. doksan dokuz tane netherite yapabiliyoruz. Azıcık yaptım arkadaşlar ben. on sekiz tane yaptım ve altmış iki tane kaldı. Bu ıssız adadan kurtul. Allah, cadı da var. Cadı da var ama. Ay, iskeletler dolaşıyor etrafta. Ben geri geliyorum. Bay bay. Üstüm neden böyle ve bu evi kim yaptı onu çok merak ediyorum. Aslında buraya bir merdiven yapabilirim çıkmak için. Aslında olur öyle bir şey. Ya da durun bekleyin. Ben bir merdiven, merdiven bulmaya çalışayım. Yine de yapraklarda oluyor. Tamamdır. Hem merdivenimizi kurduk hem de bir sürü çubuğumuz oldu. O zaman artık eve girebilirim diye düşünüyorum. Bakar mısınız? Merdiveni kurdum artık. Bir sürü yerde de sandığım var bu arada. Neyse. Çubuklarla kendime bir sürü şey yapabilirim. Hmm. Netherite eşyalar nerede ya? Ya bir dakika. Ya netherite eşyalar yok. Ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar hem bir tane kazma yaptım hem de bir tane ok buldum, hem de büyülü. Pardon, ok demişim. Yay buldum. Envanterimde de bir sürü altın elma ve yemek var. Canımıza bakın. Artık şu anda bizi öldürmeleri çok zor. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet, hızlıcana geldim. Selam büyücü. <laughs> Sakın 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 sakın. Ulan geber geber arkadaşlar, bunu öldürmeden ben yaşayamam. Hayır hayır. Ah! Ah! Ekranım küçüldü.
Arkadaşlar galiba bu ıssız adada öleceğim. Asla bitmiyor. Altın elma yemezsem öleceğim. Tamam. Artık biraz daha şansım var. Tamam, artık ölemem. Ama ekranı hala şey görüyorum ve birazcık yavaş. Ya yine mi sen ya? Ay Allah. Ben bana yine mi bunu atıyorsun lan? <gasps> Bu ıssız adada ölmek istemiyorum. Ah. Hayır abi, abi hayır. Issız adadan kaçmam lazım. Bırak beni. Ah. Kalp. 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 Canımı donduracağım. Gelmesin hiç kimse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öldürmeyi başardım ve bunlar geldi. Ah, hemen geliyorum. Arkadaşlar hala canım gidiyor. Bu büyücü nasıl bir şey ya? Merdivenden düşüyorum ya. Burada asla ölmek istemem arkadaşlar. O yüzden buradan tamam, oraya atıp kurtulabilirim arkadaşlar, bakın. Ender Pearl'üm var. Onu oraya atarsam, ama ben bunu kendi emeğimle bitirmek istiyorum. Şimdi gidip odun kıracağım. Şimdi bunu öylesine koydum. <laughs> Tamam. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hala çok kötüyüm. <coughs> Arkadaşlar bu büyücü ne ya böyle? Etrafı bir anda bin tane geliyormuş. Ay neyse. Etrafa bin tane cadı gelseydi çok değişik o. Lan bunlar ne? Benim acilen eve girmem lazım. Ben de diyorum burası niye kapandı ya? Beni buraya kim hapsettiyse o da bunları çağırmıştır. Bunun başka bir anlaşılmaz. Baksana. Alev fırlattırmak için yer arıyor bana. Ama öyle kolay yemezler koçum. Neredesin bakalım? Aa, üstüme gelmişler, kaç. Arkadaşlar T N T mi fırlattı o az önce?
Ben de gizli yerden vururum şöyle bir yer açıp. Bir dakika bir dakika. Çıkın lan. Erkekseniz çıksanıza. Ne ne ne? Yok o neydi? Neresi yanıyor? Evimi yakmış. Bunlar bomba atıyor abi, kaç. Öleceğim. Öleceğim galiba. Gel buraya. Seni buraya koymam lazım. Tamam, artık burada uyuyacağım. Arkadaşlar çok kötü. Bu adadan nasıl kaçacağım ya? Hayır hayır hayır. Yok yok yok, ben yokum. Of arkadaşlar ben uyuyacağım ya direkt. Hmm. Hmm. Tamamdır. Artık daha dinçim. Nasıl ıskalayabilir onu? Uy, gördünüz mü arkadaşlar nasıl da vurdum. Prime ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Birazcık Ferit'ten Ferit'ten ilham aldım ama kızmazsınız değil mi? <laughs> Bir de şurada var. Sen kaçarsın he. Abi nasıl bu kadar hızlı kaçabiliyorsun? Ya öyle. Tamamdır arkadaşlar. Onu da vurduğuma göre. A- Allah. Tamam neyse, iyi vurdum arkadaşlar. Bir sürü de balık topladım. Arkadaşlar bakın, bu kaktüsleri işimize yarar. Tam moblar böyle bize yaklaşırken önümüze bunlardan koyarız, böyle canları gider. Evet, canım gidiyor bakın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videonun devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.